Ne güzel diyor Süleyman Çelebi. Ayinedir bu alem, kudret iledir kaim, mir'ati Muhammed'den Allah görünür daim. Müşriklerden bir tanesi bir gün Cenab-ı Peygamber otururlarken geliyor, haşa ve kella. Ya Muhammed sen ne kadar çirkinsin diyor ya. Sana bakınca içim karışıyor, nevrim dönüyor. Sen ne kadar çirkinsin. Cenab-ı Peygamber saddakte buyuruyor. Sen doğru söyledin, doğrusun. Haşa. Biraz sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyor. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Sen ne kadar güzelsin. Sana bakınca bütün derdimi unutuyorum buyuruyor. Sen öyle güzelsin ki. Ona da Sultan-ı Enbiya saddakte buyuruyor. Sen de doğru söylüyorsun ya Ebubekir, haklısın. Sahabi bu sefer sual ediyorlar. Ya Resulallah, o necis herif geldi. İnnemel müşrikûne necesun buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu müşrikler pistir. O necis herif geldi, haşa size hakaret etti adeta. Sen çirkinsin dedi, haklısın dediniz. Hazreti Ebu Bekir geldi radıyallahu teala. Ne kadar güzelsiniz dedi, haklısınız buyurdunuz. Bizim kafamız karıştı. Efendimiz buyuruyor ki biz bir ayneyiz. Bir aynayız. O adam baktı kendini gördü. Dedi ya Muhammed ben ne kadar çirkinim. Haksız mıydı? Ben öyle çirkinim ki dedi. Beni vahşi hayvanlar görse ürker. Evet, imansızlık o kadar çirkinliktir. İrfansızlık o kadar çirkinliktir. Ben de ona doğru söyledin dedim. Sen doğru söyledin. Hazreti Ebu Bekir geldi aynaya baktı dedi ya Resulallah ben ne kadar güzelim. Bütün güzelliğimi senden alıyorum. Ben seninle ne kadar güzelim dedi ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. O da doğruyu söyledi, ona da haklısın dedi. Ha demek ki aynaya biz de bakacağız. Ne güzel diyor Süleyman Çelebi. Ayinedir bu alem, kudret iledir kaim, mir'ati Muhammed'den Allah görünür daim. Elhamdülillah. Bu kainatı Cenab-ı Hak kendi sıfatlarına ayna olarak yaratmış, kudretiyle ayakta duruyor. Hazreti Muhammed İsa Aleyhisselatü Vesselam zatına ayna olmuş. Ona bakarsan Allah'ı görürsün. Hazreti Muhammed'e bakacaksın Aleyhisselatü Vesselam. Usve-i hasene buyuruyor Cenab-ı Hak bunun için. Ona bak buyuruyor.
Ona bak, işte o zaman ahlakındaki bozuklukları, imanındaki eksiklikleri görebilirsin. Kalbindeki fesadı görebilirsin. Ve bunun o zaman tamirinde, düzeltilmesinde inşallah Rabbim de lütuf buyurur, muvaffak olursun. Ama yoksa zamanla bu fesatlar, bu su-i hulk, bu kötü ahlaklar kangrene çevirir arkadaşlar. Ölümcül virüsler oluşturur insan bedeninde.